Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda da görmüş olduğunuz motifin yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Motifimizi şöyle kenara alalım. Öncelikle sihirli halka yaparak başlayacağız. Sihirli halka için ben ipimi şöyle bir kez parmağıma doluyorum. Tığımı halkanın içinden geçirip ipimi sabitliyorum. Evet. 1, 2, 3 adet zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Halkamızın içinden batarak ilmeğimizi çıkartıyoruz ve 1, 2 kere de çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde halkanın içine batıyoruz ve 1, 2 kere de çektiğimiz ikili trabzanlar yapacağız. Zincirimizle beraber 16 adet trabzanımız olacak. Şimdi trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, son trabzanımı yapıyorum. 16. trabzan. Şimdi aradaki boşluğu iyice kapatabilmek için ipimizi çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. İlk yapmış olduğumuz zincirin tepesine batıyoruz. Arkamızdaki ipi de tığımızı alarak şu şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle trabzanlarımızı birleştiriyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçmek için 1, 2, 3 ve 4 adet zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak ilmeğimizi çıkartıp 1, 2 kere de çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir, tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki trabzanın şu tepesine batıyoruz ve 1, 2 kere de çektiğimiz ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu sırada her trabzanın üstüne bir trabzan yapacağız. İkili trabzanlar yapacağız ve aralarda birer zincir çekeceğiz. 16 adet trabzanımız olacak. Sıra sonuna gelip devam edelim. Evet, son trabzanımızı yapıyoruz.
Arada bir zincir çekiyoruz ve ilk başta çekmiş olduğumuz 3 zincirin tepesine batarak ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Üçüncü sıramızda 1, 2, 3 zincir çekerek bir üste geçtik. Şimdi tığımızın başına doluyoruz ve şu iki trabzanın arasındaki boşluğa 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra trabzanın tepesine batıyoruz ve şurada evet bir trabzan daha yapıyoruz. Aradaki boşluğa 2 adet trabzan, trabzanın tepesine bir trabzan daha. Bu şekilde devam ediyoruz. Trabzan boşluklarına 2 tane, trabzanın üstüne bir tane olmak üzere sıramızı tamamlayacağız. Evet, devam edip geliyorum. Son trabzan boşluğumuza geldik. Buraya da 2 adet trabzanımızı yapıyoruz. Çekmiş olduğumuzun zincirin tepesine batarak ilmek kaydırma yöntemiyle sıramızı tamamlıyoruz. Bir üst sıraya geçmek için 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu sırada şu görmüş olduğunuz boşlukları oluşturacağız arkadaşlar. Bunun için 3 zincirimizi çektik. Sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3. trabzanın tepesine batıp sık iğne ile birleştiriyoruz. Burada 3 zincirlik bir boşluk oluşturduk. Şimdi 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 10 zincirimizi çektik. Tekrar sayıyoruz battığımızdan bir sonraki trabzandan. 1, 2, 3. trabzanın tepesine batıp sık iğne ile birleştiriyoruz.
Şimdi tekrar 3 zincir, 1, 2, 3 zincir. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3. Trabzanın tepe boşluğuna batıp sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir tane üçlü, bir tane onlu, bir tane üçlü. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. Tekrar 1, 2, 3. Trabzanın tepesine batarak sık iğne ile birleştiriyoruz. Daima arada 3 trabzan atlayacağız. Şimdi tekrar 3 zincir. 1, 2, 3 boşluk. Sık iğne ile birleştirdik. Şimdi 10 zincir tekrar. 1, 2, 3. Trabzana batıyoruz. Sıralamamız bu şekilde. Bakın iki köşemizi oluşturmuş olduk. İki köşenin arasında bir üçlük boşluk, bir 5 zincirlik boşluk, bir üçlük boşluk daha. 10, 3, 5, 3, 10. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Burada zaten bir tane 3 zincirlik boşluğumuzu yapmıştık. Evet. Şu şekilde bunda da göstermek istiyorum. Bakın 10 zincirlik boşluğumuz, 3 zincirlik boşluğumuz, 5 zincirlik boşluk, 3 zincirlik boşluk, 10 zincirlik boşluk. Bunlar köşelerimiz oluyor. Evet, sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet, son onluk boşluğu da yaptık. 3 zincirlik boşluk. Şimdi 5 zincirlik boşluğumuzu yapıyoruz. Ve şu ilk zincir çekmiştik. Bakın bunun dibine batarak ilmek kaydırma yöntemiyle burayı birleştiriyoruz. Bu 3 zincirlik boşluğa tekrar tığımızı geçiriyoruz. Tekrar ilmek kaydırıyoruz. Şimdi tığımızın başına doluyoruz. 10 zincirlik boşluğun içerisine 5 adet ikili trabzan yapacağız.
5 trabzanımızı yaptık. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Tekrar 5 tane trabzanımızı tamamlıyoruz. Birinci kulağımızı yapmış olduk. Buradaki 3 zincirlik boşluğun içerisine sık iğne ile tutturuyoruz. Bakın. Tığımızın başına doluyoruz. 5 zincirlik boşluğun içerisine batıp 7 adet ikili trabzan yapacağız. 7. trabzanımız. Şimdi tekrar yandaki 3 zincirlik boşluğa batıp sık iğne ile burayı sabitliyoruz. 10 zincirlik boşluğumuza geldik. Gene 5 adet trabzanımızı yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıp 5 trabzan daha yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 3 zincirlik boşluklar kilitleme noktalarımız sabitliyoruz sık iğne ile. 5 zincirlik boşluğa 7 adet trabzan, 10 zincirlik boşluklara önce 5 trabzan, arada 3 zincir, sonra tekrar 5 trabzan. Evet, sıramızı tamamlayıp devam edelim. Evet, son beşlik boşluğumuza da 7 zincir trabzanımızı tamamladık. Şimdi bakın şu Başlangıç noktamız var bir üst sıraya geçişte. Buraya dibine batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde bakın. Şimdi 8 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şu 3 zincirlik boşluğa batıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa batıp sık iğne ile kapatıyoruz. Şurada bakın küçük bir boşluk oluşturduk. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve şuradaki sık iğnemizin aralarda birleştirdiğimiz sık iğnelerin tepesine batıp <clears throat> evet, ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, bakın bu şekilde. 3 zincir çekiyoruz ve burada 7 tane trabzanımız vardı. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine batıp sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Buradaki sık iğnemizin tepesine batıp ikili trabzan yapıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Şu tepe boşluğuna batıp sık iğneye sabitleyip 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. Sabitledik. 5 zincir. Tığımızın başına doluyoruz. Sık iğnemizin tepesine batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki sıra için bakın boşluklarımızı oluşturuyoruz.
Tekrar anlatıyorum. 5 zincir şu aralar, sık iğnelerin tepesine trabzan, arada 3 zincir, dördüncü sık iğne trabzanın tepesine sık iğne, 3 zincir. Bu aralar 3 zincir, şu aralar 5 zincir. Tepe boşluklarında da 3 zincir. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Şuraya battık dördüncüye. 3 zincirimizi çekiyoruz. İlk başta 8 zincir çekmiştik biliyorsunuz. Bunun 1, 2, 3. zincirine batıyoruz. Şöyle. 1, 2, 3. zincirin içine batıyoruz. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Böylece burada da ikili trabzanımızı oluşturmuş olduk. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 3. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın şu boşluklara 5'er adet üçlü trabzan yapacağız. Bir kere doladık, boşluğa battık. 1, 2 ve 3. 3 kere de çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3 kere de çektiğimiz üçlü trabzan. Bu sırada sadece üçlü trabzan çalışacağız arkadaşlar. Üçüncüyü yaptık. 4 ve 5. trabzanımız. Şimdi şu 3 zincirlik boşluğumuz var bakın. Bu boşluğun içerisine batıyoruz. İlmeğimizi çıkarttık. 1, 2 ve 3 adet üçlü trabzanımızı yaptık. Arada 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar tığımızın başına dolayıp aynı boşluğa batıyoruz ve 3 adet üçlü trabzan yapıyoruz.
Şimdi şu 5 zincirlik boşluğumuza geldik. Tığımızın başına doluyoruz. Buraya 5 adet üçlü trabzan yapacağız. Tığımızın başına sadece bir kere dolayıp 3 kere de çekiyoruz. Evet, 5 trabzanımızı tamamladık. Şimdi buradaki trabzanın üstüne tepesine batıyoruz ve buraya da üçlü trabzan yapıyoruz. Şu 3 zincirlik boşluk olan yere 3 adet üçlü trabzan yapacağız. Sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Buraya da üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. 3 adet trabzan yapıyoruz. Trabzanımızın tepesine batıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz tekrar. Aradaki 5 zincirlik boşluğa 5 adet trabzan yapıyoruz. Bu sırada unutmayın arkadaşlar, sadece üçlü trabzan çalışıyoruz. 5. trabzanımızı da yaptık. Şimdi geldik gene 3 zincirlik tepe boşluğuna. Buraya, gene buraya batıyoruz. 3 adet üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Arada 2 zincir, tekrar aynı yere batıp 3 adet trabzan yapıyoruz.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi tepelerde üçlü trabzan, 3 adet, arada 3 zincir, tekrar 3 trabzan. Sonra boşluğa geçiyoruz. 5 zincirin içerisine 5 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Şuradaki trabzanın tepesine tekrar trabzan yapıyoruz. Aradaki 3 zincirlik boşluğa 3 adet trabzan, sık iğnenin tepesine gene trabzan, 3, 5, sık iğneleri de unutmuyoruz. Köşemizde gene 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Sıramız bu şekilde devam ediyor. Evet, sıra sonuna geldiğimizde görüşelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Son boşluğumuza 3 adet trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi şu çekmiş olduğumuz 3 zincirin tepesine batarak ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna batarak sık iğne yapıyoruz. Bu bizim son sıramız ve bu sırada sadece sık iğne yapacağız arkadaşlar. Her trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz ve sık iğne. Bakın şu şekilde. Sık iğne yaparken tığımızın başına dolamıyoruz biliyorsunuz. Fazla germeden örmenizi tavsiye ederim. Kasmasın diyerekten. Evet. Şimdi bakın köşeye geldim. Köşenin içerisine 2 adet sıkı iğne yapıyoruz. 1 ve 2. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar köşeye batıyoruz. 1, 2 sık iğnemizi yapıyoruz ve devam ediyoruz. Her trabzanın tepesine bir sık iğne gelecek şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Köşelerde, köşe boşluklarda 2 adet sık iğne, bir zincir, tekrar 2 adet sık iğne. Evet. Motifimizi tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnelerimi yapıyorum.
Başlangıçta bir zincir çekmiştik. Bakın o zincirin tepesine batıyorum. İpimi içinden kaydırarak bir zincir çekerek şöyle iyice sıkıştırıp ipimi kesiyorum. Evet. Motifimiz bitti. Bir sonraki videomda sizlere motif birleştirmeyi göstermek istiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.